Ne oldu?
Yok bir şey.
Ne var? Niye bakıyorsunuz?
Yok bir şey dedim ya. Aslında var bir şey. Durdursana arabayı. İnan bunu yapmana gerek yok Tarık. Lütfen bırak.
Ben bırakırım da tutan sizsiniz.
Ha, bırak dediysem elini değil. Bu işin peşini.
Hangi işin?
Olmaz Tarık. Hiç gerçekleşmeyecek bir hayal bu. Sen de biliyorsun.
Ne?
Yani yanlış anlama ama ben yan yana düşünemiyorum bile. Yani sen ve
Tamam. Ben aldım mesajı.
incitmeden söylemek için o kadar da uğraştım.
Demek sen ve ben hiç gerçekleşmeyecek bir hayaliz. Bari bunu söylerken elimi tutma.
Tarık, anlıyorum seni. Farkındayım. Çok koydu bu söylediğim ama söylemek zorundaydım.
Yo yo, iyi yaptınız Naz Hanım. Haklısınız. Biz farklı dünyaların insanlarıyız. Birimiz asgari ücretli boğaz tokluğuna çalışan gariban bir şoför, diğerimiz zengin bir fabrikatörün varisi, müstakbel bir iş kadını.
Ne? İş kadını mı?
Pardon, neresi komik bunun? Kusuruma bakmayın, ben sizin gibi tahsilli okumuş biri değilim. Yaptığım ince espriyi anlayamadım. Açıklar mısınız bir zahmet?
İş adamı diyeceğine iş kadını dedin. Koskoca adama iş kadını dedin. Yani dil sürçmesinin de bu kadarına pes.
Hangi adama?
Bir de soruyor. Kime olacak? Mert'e.
Mert mi?
Evet.
Siz Mert'ten mi bahsediyordunuz?
Tabii ki. Mert'le sen çok farklı dünyaların insanlarısınız. Onunla yarışmaya çalışman... Yani sana yazık. Koskoca adama iş kadını dedi ya.
Kusura bakmayın, ben bir an başkasından bahsediyorsunuz sanmıştım.
Kimden?
Oh be. Oh be. İnsanın kendi ev gibisi yok Belgin'ciğim. Bir de tabii kendi karısı gibi.
Öyle mi? Ha, yani başkasının karısına benzemiyor yani.
Herhalde.
Sen nereden biliyorsun başkasının karısını?
Yok hayatım, ben nereden bileceğim? Başkasının karısı mı var? İlk defa duyuyorum. Hayda Belgin, sen de bana sinirlenecek yer arıyorsun yani.
İnan aramıyorum Hulusi. Nerede dursan fark etmiyor. Beceriyorsun beni sinirlendirmeyi. Bak böyle restoranda yanına geldim, canım cicim, sarıldım, öptüm, kokladım. Sürekli gittiğimiz yer. Yeteri kadar rezil olduk. Daha fazla olalım istemedim. Ama sana çok kızgınım. Ne oluyor sana Hulusi? Belkıs Hanım'la Teoman Bey hayatımıza girdiklerinden beri kendini kaybetti.
Ne yapayım Belgin? Biliyorsun ben paylaşmayı sevmem. Ama bu ikisi en sevdiğim insanı elimden almaya kalktılar.
Ay saçmalama Hulusi. Kim ne yaparsa yapsın ben daima seninim. Beni kimse senin elinden alamaz.
Ya senden bahseden kim? Ben Vahi'yi diyorum.
Aa!
Hayatım, Belgin'ciğim yanlış anladın. Ya bir tanem, sen varken Vahi'ymiş, Teoman'mış, Belkıs'mış umurumda değil. İnan bana. Ya zaten onların üçü de bitmiştir benim için. Bir daha yüzlerine bakmam. O kendini bilmezlerin. Hele o Vahi ile Teoman. Beni o Belkıs denen ahtapot için sattılar ya. Karşıma çıktıklarında tokuşturacağım kafalarını. Bak görürsün. Belgin. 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 Hı?
Ne tesadüf. Onlar da Belkıs Hanım'ın eşyalarını toplamaya gelmişler. Buyur afiyetle tokuştur. <laughs>
Bir soru sordum sana. Kimden bahsettiğimi sandın sen?
Ben...
Hangi iki ismi yan yana düşünemediğime üzüldün de fırladın arabadan?
Yok canım, <laughs> üzülmedim.
Yalan söyleme bana Tarık. Yüzündeki ifadeyi gördüm. Beyninden vurulmuşa döndün duyar duymaz. Kim bu bir arada olamayacağını bilmenin sana bu kadar koyduğu insan? Yüzüme bakar mısın lütfen? Demek bu kadar çok seviyorsun.
İtiraf et. Mert'le böyle kıyasıya yarışmanın sebebi de bu. Ondan hiçbir konuda eksik olmadığını göstermeye çalışıyorsun. Ama işte yapma bunu. Çünkü sonunda sen üzüleceksin. Kaybedeceğin bir yarışta nasıl debelenip durduğunu görmek istemiyorum Tarık. Ama inan gerek yok bu yarışa. Çünkü Pınar seni böyle seviyor. Onun sevgisini kazanmak için abisine benzemek zorunda değilsin Tarık. Pınar başarıyı, zenginliği, kahramanlığı, sevgiyi abisinde bulmuş. Senden tek istediği aşkın. Onu da gözlerinde gördüm Tarık. İkinizin ismini yan yana düşünemiyorum dediğimde bakışlarındaki korku ve acı. İşte aşk bu. Bir kız daha ne ister? İnşallah bir gün biri beni senin sevdiğin kadar sever. Yani senin sevdiğin kadar sever derken senin Pınar'ı sevdiğin kadar, beni değil. Yani sen beni sevmiyorsun değil tabii. Bir arkadaş olarak.
İnanmıyorum. Mert'ten bahsediyormuş. Daha da kötüsü, şimdi de Pınar'dan bahsettiğini sandığımı sanıyor. Oysa bir bilsen benim senden bahsettiğini sandığımı, sana bir söyleyebilsem bunu.
İnanmıyorum. Pınar'dan bahsettim sanmış. Oysa bir an benden bahsetti sanmıştım. Allah'tan bir pot kırmadım. Neyse, her işte bir hayır vardır. Böylece Pınar'a ne kadar aşık olduğunu anlamış oldum. Tamam, meseleyi çözdük. Bir yanlış anlama kalmadı aramızda. Değil mi sevgili aşık arkadaşım benim?
Kaldı. Yanlış anladığınız bir şey var.
Ben senden bahsediyordum de bana, hadi de.
Ben Mert'le yarışmıyorum.
Bu muydu?
Ne bu muydu?
Yanlış anladığım şey.
Başka bir şey mi olmalıydı? Evet de bana. Hadi evet de.
Yo. Niye bozuldun? Beklemediğim bir cevap mıydı? Evet de bana, hadi evet de.
Yo.
<laughs>
Belgin? Demek yedek anahtarı Belkıs Hanım'a verdin.
Evet Hulusi. Eğer Vahi Bey, Teoman Bey yaptıkları ayıbın farkına varıp Belkıs Hanım'dan özür dilemeseler bir süre burada kalacaktı. O yüzden yedek anahtarı kendisine verdim. Bir sakıncası mı var?
Yok hayatım, ne sakıncası olabilir? Benim evim senin evin. İstediğine verirsin anahtarı.
Yanlışım var Hulusi. Senin evin benim evim değil. Benim evim senin evin.